Buraya e, park yerine yaklaştığım sırada, durakladığım sırada e, dörtlerimi yaktım. Beklerken arkadan bir sarı kamyonun bana vurduğunu gör, gördüm. Aynadan gördüm, durdu. Hafif geri çekildi. Sonra e, yan tarafta hemen polisler vardı. Onu gördüm. Daha sonra e, araç kendisi e, hiçbir şey olmamış gibi yan taraftan sürte sürte e, ilerledi. Hatta biraz daha benim ön tarafıma doğru kırdı. Bana doğru kırdı yani şeyde. E, kaçtı gitti. Yalnızdı. Çocuklar çocuklar buradaydı yani çocuklar burada. Onları almak için yaklaştım. Kenara yaklaştım. O sırada e, bir süre durduktan sonra geldi. Yani hemen durduğum anda vurmadı yani. Ben burada dörtleri yaktım. Bir süre bekledim. Fakat e, kısa bir süre yani. Benim burada durduğum, konumlandığım belli. E, fakat ona rağmen geldi. Bir fren sesi duydum. Vurdu bana. Sonra durdu. Hafif bir geri çekildi araç. Sonra e, yan taraftan sürterek e, hatta biraz daha üzerime kırarak devam etti.